Herkese merhaba. Bugün Türk Çin Kültür Derneği olarak sokaktayız. Vatandaşlarımıza tercih ettikleri telefon markası nedir onu soracağız. Daha çok Batı markaları mı tercih ediliyor yoksa Doğu markaları mı? Hadi gelin hep beraber bakalım.
Samsung, of course. My son is my Samsung. Samsung. I like Chinese.
I prefer iPhone.
Samsung'u tercih ediyorum. Çok kullanışlı çünkü. En sevdiğim de o.
Samsung'u tercih ederim. Ben de Samsung'u.
Tamam. Çok
Zaten Samsung kullanıyorum. Samsung bence.
Ben Samsung'cuyum <laughs> telefonu.
Ee, iPhone.
Apple. Apple diyeyim ben.
Ee, şey, Xiaomi.
iPhone. Ben iPhone'un pahalı olmasına artık bir şey diyemiyorum. Çünkü üretim maliyeti arttıkça bazı şeylerin de artık o fiyatlandırmasının gerektiğini düşünüyorum. Hakkını veriyor. Çünkü gizliliği ön, ön planda tutuyor. O yüzden bence pahalı olması çok normal. Ya bir de bizim ülkemizde bir tane alıyoruz ya şu an. Vergi artı iki oluyor. O yüzden çok normal vergiler dahilinde.
Ben de katılıyorum yani ürettiği miktarı geri alıyor sonuçta. Yani daha kullanışlı.
Ben Xiaomi dedim zaten.
Şöyle insanlara bir standart dayatmak konusunda iPhone çok başarılı olduğu için pek sevmiyorum. Samsung'u tercih ediyorum daha çok.
Valla ben şu ana kadar hep Samsung kullandım. Ama herhalde iPhone daha kalitelidir.
I prefer Samsung.
Huawei.
Samsung. Hep Samsung kullandığım için memnunum performansından da. Fiyat mukayesesi yapmadım. Son fiyatları bilmiyorum ama Samsung'dan memnunum.
iPhone. iPhone.
iPhone.
iPhone.
Yani bence iPhone'muş. Xiaomi bence daha ideal şu anda. Evet.
iPhone. Ama zorunlu Xiaomi.